Merhaba, ben sizin kuryenizim. Yemek siparişi verebilmek için öncelikle bazı kriterlere sahip olmanız gerekiyor. En başta adresinizi düzgün verebilecek kadar bir zekaya sahip olmanız gerekiyor. Çoğu yemek siparişi veren insanlar adresini eksik veriyor. Ya telefon numarasını yanlış giriyor, caddeyi yazıyor, sokağı yazmıyor, sitede oturuyorsa sitenin ismini bilmiyor. Daha doğrusu kendi oturduğu evin adresini bilmiyor. Ve bu şekilde yemek siparişi veriyorlar. Adresinizi eksik verirseniz, yanlış verirseniz kuryeler çok pis söver. Hem de öyle böyle değil. Aklınıza hayalinize gelmeyecek küfürler ederler. Unutma, ben sizin kuryenizim. Lütfen adreslerinizi eksiksiz ve tam yazın. Yemekleriniz sıcak gelsin, afiyetle yiyin. Unutma, ben sizin kuryenizim.